Sen şey yap. Sen çek.
Gel abi kendin aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Zırhlar çıkartmasın tencere var abi.
O kutuyu açtıysan çıkartacağım da.
O kapağı açtıysan değil mi? Onu da kucaklayacaksın.
Önce ben sen, sen çıkartacaksın sonra gelip ben de. Yakıt depomuz.
Usta geri geri geliyor. Ayağımızı depeleyecektin. Az geriye daha çıkayım dedim.
Ne yapayım? Ustaları göremiyorum. <laughs>
Bunu soruyorum iki gündür.
Mustafa bir yere kaybolma.
Yok yok yok. Ya buradaymış işte o parça.
Tutarım ben abi, ver abi. Sen için hizmet ederim ben. Öyle tutarım abi, ne demek.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim.
Çay tabaklığını yaparım diyorsun yani.
Çok teşekkür ederim abi.
Tabii tabii. Ustayı buraya kadar çağırdık abi, kolay değil. Her usta buraya gelmez yani, onu sana söyleyeyim de. Götürüp kendim koyduracağım.
Bunu Antalya'da da indireydi bana.
Arabam vardı bunun. Getir abi.
Açık mı kelebek?
Aç aç aç.
He. Tutayım mı?
Karşısına tut Akif abi.
Nereden tutayım söyle.
Hazır abi şöyle. Şunu alalım abi.
Tekeri kilitleyebiliriz.
Ne güzel yapmışsınız ya.
Hemen
Güzel görünüyor.
Evet. Çok teşekkür ederim abi.
o güne pazar günü yaptı.
Tabii ki. Dışarıya alalım abi.
Bak.
Çek usta şu kartonun ucunu.
Çek paleti geri yapıyoruz. Ön paleti geri yapıyoruz abi. Şunu alayım abi. Yakıt alır mısınız bunu?
Ne?
Yakıt alabilir misiniz? Benzinlikten.
Yok ya araba şimdi.
Var mı? Ben de alayım abi.
Vardır ya.
Vardır. Vardır belki.
Ben <laughs> Ali abi yakıtsız kalır mı ya? He?
Daha takızlarımı getirdin hani.
Vallahi getireceğim ya şimdi ya.
Tam gelmez mi?
Tam, ta,
Takızlar bitti artık ama.
Bir dakika abi.
ta, vallahi motoru get, bırak burada kalsın motor, bizim getireyim taksın. İnşaattan malzemeler getirdik.
Ya şey, e, olta kelepleri ya.
Olta yapacağım.
İnşaattan malzemeler getirdik ya biz. Dükkan ağzına kadar şeydi. Dükkanı açalım, hazırladım tahtaları keseceğim.
Hortumu çek Mustafa. Benzin bidonu burada mıydı Mustafa?
Aynı yerinde.
Aynı yerinde.
Bu ne lan? Ne tutuluyor ne oluyor.
Benim benzinden kullansın.
Halil Usta'nın çantasından bir zımpara vurup prese çekek.
Bırak orada. Orada. Nasıl okuyor?
Ben bu kullanmasını bilmiyorum. İlk defa kullanacağım. Yine şeyse bana anlatır sen bana. Bu adam su istiyor.
Ha? Suyu tutarsa
Bunu getireyim mi?
neye?
Onu onu diyor. Yok yok yok. Yağı da öğren hangi yağ olduğunu. Sen numarasını.
O, o karışamaz ya ama.
Ya haber olsun.
Servis haricinde abi yaptıysa garanti dışı olur onun için. Öyle yağını mağını öğren de akıl verme Mustafa.
Ne? Ne ne abi? Ne demek?
Ee, Mustafa da Mustafa da herhalde ölümün yaklaştı sen.
Sen araba, araba kullanıyorsun değil mi?
Amına koyayım arabayı al git şeyde tamircide yaptır normal serviste yaptırma.
Ya anlamadım, merak etmez misin? Ben yağ diyorum ben.
Kaç numara yağ kullanıyorsun diye.
Yani bilmem miyim?
on kırk aynı.
on var, on dokuz var, elli var, yirmi var. Değil mi?
Şimdi yağını koyduk.
Oo.
Usta yağı motorun içinde bir dolandırdı. <laughs>
Abi şimdi. Abi motor
Mustafa sol tarafa gidiyor. Bu tarafa gel.
yakın çek, kayıtta kalsın.
Yakın çek de burada anlatacak şimdi.
Hı.
Motor abi viteste olduğu zaman şu ipi çekemezsin. Kitler.
Bu viteste mi oluyor bu şekilde?
Evet, şu an ileri viteste, orta taraf boş.
Tamam. Boş.
Şöyle yaptığınız zaman da anaryada.
Geri
Anaryada biraz hayvanın yani motorun çalışması gerekiyor rahat geçmesi için vitesleri.
Anladım.
Bu viteste olduğu zaman ipini çekemezsin abi, boşta olacak.
Boşa alacağız. Çekemem. Boşta aldık.
İpini çekerken de şöyle bazı arkadaşlar pat diye asılıyorlar. Asılırsan abi sıkıntı yaratırsın.
Ay, video izledim de enjeksiyonu da sert çekeceğim böyle diyor.
İçeride tırnaklar var. Tırnaklara zarar verirsin.
Arkandaki adama omuzunu vuracaksın diyor.
Sert çekmeden sert çekmeden bahsetmiyorum abi.
He.
Bahsetmek istediğim, anlatmak istediğim o da şu. Ha, boşluğunu
Boşluğunu alacağım.
Ha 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 şimdi anladım.
aldım. Oturtturdum üstüne.
Tamam.
Tamam mı abi? Olur çünkü öyle çekenler var. Motor vitesi oluyor, fark etmiyor. Aniden asılıyorlar.
Ha.
Starter darmadağın oluyor ondan sonra.
Anladım.
O yüzden dolayı her zaman çekerken boşluğunu alacaksın abi.
Anladım. Anladım abi.
Şu boşluğu alacaksın, oturtturacaksın şunu.
Suyu bağlamadık.
Boşta olacak dedik abi. Ondan sonra şu emniyet, şunu koluna bağlıyorsun.
Emniyet. Bağlıyoruz.
Veya bileğine bir yere bağlıyorsun. Düştüğün zaman şu şuradan çıkıyor.
Evet.
Motor stop ediyor.
Anladım.
Ee, sigorta gibi bir şey bu.
Anladım.
Öyle düşün yani, kara düzen olarak anlatıyorum. Motoru stop etmek için de yine buradan stop ediyorsun ama şunu çıkartmana gerek yok. Direkt şuradan üstüne basarsan eğer stop eder. Birazdan çalıştırınca göstereceğim abi.
Ha, eriyor. Tamam.
Şu gaz kolu, gaz kolunun şurada bir sertleştirme ayarı var abi.
He.
Şimdi şu an ben şunu büküyorum, geri düşmüyor.
Olay açılır.
Suyu aç Mustafa.
Ama tekne üstünde sen hareket ettiğin zaman, motor çalıştığı zaman
Bir dakika
Aç aç.
sen bu gazı açtın, elini çektiğin zaman şöyle düşer
Çalıştıracak onun için aç.
Düşer.
titreşimden dolayı. Ama bu böyle düşmeyecek.
Düşer.
Yani bunun ani düşmesi demek,
Aç aç diyor.
Benzin, benzin.
Allah korusun teknenin üstünde ayakta birisi olur.
Benzini kaçır.
O da kasar, elini
Hızlı düşer.
Hızlanır bir anda.
çekersin, aniden gaz kesersen eğer ayakta duran kişi dengesini kaybeder. Ya suya düşer ya kafasını bir yere vurur.
Düşer.
Allah korusun onun gibi bir şeyler başına gelir. O yüzden dolayı şunun ayarı teknenin üstünde kullanırken ayarlayacaksın. Şu şekilde olacak. Tam gaz vermişsin gidiyorsun. Elini gazdan çektiğin zaman şu şekilde düşecek derecede ayarlarsan daha iyi olur.
Yavaş.
Sert gelecek.
Kitlesen de olur.
Ben bir ha, diğer yani.
Gevşek kalmayacak ama.
Tamam.
Tamamen kilitleyebilirsin de.
Tamam.
Yani açtın, elini çektin, böyle gider.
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 E seni yormadan.
Tamamen kilitleyebilirsin de. Ama şöyle de yapabilirsin.
Tamam. Tatlı sıkı yaparsam
Elini çektin, tatlı bir şekilde şöyle yavaş yavaş düşecek derecede de yapabilirsin. Emniyet açısından çok daha iyi olur abi.
anladım. A ani düşüş değil de tatlı ufak.
Ama kes, kesinlikle tam gazdan elini çektiğin zaman hak diye düşmeyecek şekilde olacak güvenlik açısından.
Birden bir anladım.
Önemli bir nokta.
Tamam. Bir de bunda bir sıkılık ayarı varmış.
Onu, onu göstereceğim abi. Onun abi benzini şundan takıyoruz. Götürün normal.
Şu jeton abi konnektör zamanı. Şura vinç olan yer, daha doğrusu mandal olan yer şöyle altta kalacak.
Alta kalacak. Tamam.
Şura, şura mandal geçiyor. Şöyle taktığın zaman abi aslına bakarsan şurayı her seferde biraz ıslak bırakırsan eğer sürekli sürekli tok sök tak yapacaksan şurayı her seferinde küçük bir yağdanlığın varsa veya küçük bir veya göz damlası gibi bir şeyin içine yağ koyarsın.
Yağlamak lazım.
Şurayı devamlı ıslatarak şuraya takarsan veya şurayı ıslatarak şurayı ıslatarak çok özür dilerim, hiçbir şey bulamadım.
Aşındırmasın.
Şu şu şuraya.
Anladım. Aşı
Şuranın içinde o-ring var. O o-ringi aşındırmaman için sürüyorum.
aşındır, aşınırsa oradan damlama yapar.
Aşınırsa eğer buradan kaçırma yapar. Yani bunu atıyorum beş sene kullanacağın yerde bir sene kullanırsın.
Anladım.
O yüzden dolayı şuraya takarken eğer şöyle bir hard diye de yine şey yapmayacak. Ortada o-ring var.
Kibar.
O yüzden dolayı şöyle çıt sesini duyacak. Tamam mı?
Tamam.
Çıt dedi zaten burada. Aynı şekilde deponda da abi şu şekilde bir yeri var. Bu bu şekilde girmez.
Bilmez.
Şunu da illa çekeceksin.
Jack sistemi.
Bizim kompresör çarpsın.
Bizim jack sistemi. Ha.
Ama biz onu direkt takıyoruz, geçiyor. Bunda demek ki çekmiyor.
Bunda geçmez.
Evet.
Bunu da çekmeden geçmez.
Çekmeden geçmez.
Çekeceksin, sökeceksin abi. Çekeceksin, takacaksın abi.
Çekeceğim, tak, takacağım.
Şu benzin depo kapağı abi hiçbir zaman için sıkı sıkmayacak.
Sıkmayacağım.
Sıkı sıkmayacaksın. Şimdi ben sıkıyorum ya.
Hava alacak gibi olacak.
Tamam.
Sıktı. Bak. Tatlı bir sert şekilde bırakacaksın.
Tamam. Sıkarsam ne oluyor?
Benzinin sıkarsan ne olur? Benzinin içeride yarattığı basınçla sen bu kapağı açamazsın artık.
Basınç yapıyor.
Su içtiğinde.
E, havalandırması var diyorlar üstünde.
Isınırsa mesela şişme yapar.
Havalandırmayı açsan da bu burada yapışır, açamazsın. Zorlanırsın yine.
Anladım.
Araya bir şey takmak zorunda kalırsın. Çevirmek zorunda kalırsın.
E, onun için yapmışlar onu.
Bu yüzden dolayı bu tatlı bir şekilde sıkılı olacak.
Evet abi, çek çalış.
Şu üst de aynı şekilde tatlı bir şekilde sıkılı olacak.
Anladım.
Motoru çalıştırdığın zaman bu açık kalacak. Hava almazsa motor benzin çekemez.
Çekemez, vakum yapar.
Yakıt çekemez. Bakın aynen.
Vakum yapar.
Depoyu da büker.
Büzüştürür.
Ee, sıcak havalarda, daha doğrusu yaz da olsa kış da olsa bunun açık kalmasını ben öneriyorum. Ee, çünkü şey yapıyor. Depoyu yazın özellikle unutuyorlar, sıkıyorlar. Bir geliyor depo böyle yumulmuş artık şeyden.
Daha
Benzin içeride şey yapmış.
Boşta kalsa da evde dursa, durduğu yerde
açık olsun.
Evde dursa da, evde dursa da gevşek bırak abi.
gevşek.
Havalansa yani oradan o, yani orada millet benzin uçuyor diye şey yapıyor ama yani on iki litrelik depoda bir ay kalsa ne kadar uçacak?
Oradan koku, koku gelse de korkma. Açık kalsın. Hava alır. Uçsun yani olacak. Ha, uçsun bir şey olur.
Böyle abi abi kalktı.
Pompaladım abi.
Pompaladım. Pompalıyorsun abi. Şiştiğin zaman şöyle tatlı sert bir şekilde şişiyor.
Böyle sert oldu. Çünkü bura karbüratörü doldu yani.
Abi dediğim şekilde motor uçtu, kontrol etti, anahtarımız takılı. Motor enjeksiyonlu, e, gaz vermeden direktmen çalışır. Yani buradan gaz açmana gerek yok karbüratörler gibi.
Cikle yok bunda.
Ciddi olay yok, tamamen var ama enjeksiyonla otomatik her şeyi kendisi yapıyor.
Anladım.
Ee, ben şimdi az bir şey vereceğim, motor yeni olduğu için. Daha ilk defa çalıştıracağım için çok az bir şey gaz açtım.
Koyarız abi biz benzin.
Bu ışık ikaz lambası.
Tamam.
İlk çalıştırdığın zaman yanar, sonra söner. Herhangi bir motor arızaya geçerse arıza sebebiyeti de şu lambayı yakmasının iki sebebi var. Biri yağ basıncından dolayı, yağlamadan dolayı. İkincisi de motor hararet yaptığı zaman, ısındığı zaman yanar lambayı.
Ha, onu,
Korumaya alır kendini, zaten lamba yanar bir arızaya geçtiği zaman.
onu gördüm mü stop etmem gerekiyor.
Onu gördükse zaten motor şey yapar, kendini korumaya almış demektir, gitmez.
Evet.
Yani gaz versen de kalmıyor, kalmıyor, kalmıyor. Sen yeter ki gaz vermiyor. Stop edeceksin. Motoru ilk çalıştırdığın zaman gözlemleyeceğin yer şurası.
İşleme yapıyor.
İşleme yapıyor abi ama vatandaşlarımız önemli çünkü ben şu an bunu böyle tutsam da motor benim benim yapmaya devam ediyor. Motor kendi kendine çalışıyor. Bura tamamen su kablosu gözlem amaçlı. Şu an bu şekilde asılı. Çünkü daha hava çıktı, baktım ki su basıncı düştü.
Daha aşağıda.
Yani sana kontrol etmem için gözlem yeri yap.
Yumuşak oldu. O, o, o düştüyse sana geliyor.
Ölçem ibadeti. O düştüyse ya bana geliyorsun ya da gözlemliyorsun veyahut şuranın ölçünü kontrole geliyorsun. Var mı diye. Yani sebebi herhangi bir hattaki tıkanıklıktan dolayı değilse benim yanıma geliyorsun abi.
Tamam.
Aşağıda impeller lastiği var, onu kontrolünü sağlıyorsun.
Tamam.
Bu tamamen dediğim gibi gözlem amaçlıdır. Çoğu müşterimiz buradan su gelmeyince korkuyor. Aa motor işte devirlerini yapmıyor, ne oldu? Tuz, kireç gibi şeyler gelip buranın önünü suya tutuyor.
Tamam.
Ama dediğim gibi burayı ben şimdi taksam da oraya bir ağaç yapayım. Sen git avını yap her gün. iki saat, beş saat, on saat sen burada kullan. Motor devirlerini yapmaya yine devam ediyor. Burada bir yıkama aparatı var abi.
Var.
Var. Şu yıkama aparatı, şurayı söküyorsun. Şu an ben söksem buradan su gelir.
E, doğrudur.
Şu hat.
Tamam, ben onu hortum bağlayacağım zaman takacağım.
Hortum bağlayacağın zaman şunu takıyorsun abi. Hortumu buraya takıyorsun. Bunu alttan vermene gerek yok.
Sonra kapatıyorum, kontak.
Çalıştırabiliyorsun. Evet. Çalıştırmadan motorun içinde hızlı bir şekilde yıkamak için hortumu tutarsan yıkarsın bu şekilde ama çalıştırmadan da yıkanır ama çalıştırman daha faydalı.
Çalıştırmadan da yıkarım. Tamam.
Çünkü motorun belli bir derece sıcaklığa gelmesini engelleyen termostat parçası var. Su gelir iç kapağın orada dolur, dolar. Termostat açmadığı için iç kapağın oradan yol vermez.
Anladım.
Motoru çalıştırınca o ısınacak, termostat açacak. Tamamen motorun her tarafından su gelecek. O yüzden dolayı çalıştırarak yapman daha faydalı.
Bir yerden tutup götürdüğüm ben motor çalıştırmadım. Duvar içine koyacağım.
Hayır.
Bu aynı işi görmez.
Hayır. Sen insan doğayla işliyor görmez diye bir şey yok. Sen Buradan suyun gittiği zaman zaten tamam hortumun basıncından da su gidiyor ama şu su aşağıya iniyor yine. Aşağıda pompa var. Motor çalıştığı için pompa yine o suyu basıyor yukarıya doğru. Yani hortumu taktık biz. Hortumdaki basınç bir barsa motoru çalıştırdığımız zaman aşağıda lüferler lastiği de etki edeceği için iki bar aşağıya mesela. Örnek olarak söylüyorum. Rakam söylüyorum.
Tamam.
Şuradan yirmi yedi tane para var.
İki
İki inci.
Ondan sonra bir şey daha bunu kaldırmak. Çekme kaldırım falan diyor. Yavaş diyorlar.
Tamam. Onlar her zaman rolantiye düşür. Rolantiden sonra vitese takılır. Yani şöyle geride kalırsa motor
He.
zarar görür. Yerde Motor devamlı rolantide olacak.
Anladım.
İleri vites abi. Orta. İleri viteste. Orta. İleri vites abi. Tamam mı Yiğit abi?
O, o kadar da tamam anladım.
Tabii sana demiştim ya çekimde gelişim.
Bastık, kapattık.
Üstüne bastım mesela sıfır gider abi. Şimdi çıkartıyor.
Usta suyu kapat.
Şurada mandalı var. Basıyor. Çıkartıyor. Dümen, dümen sıkılığını sormuştun abi. Dümen sıkılığı şu cıvata abi. Şu cıvatayı ne kadar sıkarsan şu dümen sıkı olur.
Ha, bir yerde başka çünkü o belki yüzde miydi?
Ne kadar gevşetirsen.
O bir şey yapıyor.
Abi modelden modele değişiyor.
Değişiyor.
O senin söylediğin yirmi beygirdi. dokuz dokuzdan yirmi beygir'e çıktığın zaman şuradalar.
He, evet.
yirmi beygirde, otuz beygirde falan buralarda var.
Doğru.
Bunun bu şekilde. Kaldırma da abi direktmen
Şu an iyiymiş ya. Çok değişik değilmiş.
yani çok gevşek olmaması daha iyi. Anarya'da abi sen motoru şey yapamazsın.
Kaldıramam.
Kaldıramazsın. Şöyle.
Birinci vitese taktı bu. Ya da başka türlü.
Bunu da yapalım. Kapağını kapatalım. Bak abi geri viteste şu an motor
Oldu mu Akif abi?
Takmaz. Takıyor mu bir vitese?
abi kapat rolantiye kapatalım.
Bu tarafa gelmiyor mu?
Tarafa gelmesi lazım işte.
Kilitlenmiş.
Boyadan dolayı sıkışmış oldu mu?
Şey vereyim mi? Plastik tokmağı vereyim mi?
Ama şu an yük yok değil mi? Boşta bu.
Yok işte.
Oradan dolayı mı?
Başka bir boyadan çekim ya.
Boya mı yapışmış?
Aynen abi.
Buyur abi. Allah Allah, hepsi bir değişik mi burada? Niye sıkmış ya?
Ne bileyim işte.
Geldi. Geldi.
Biraz daha, biraz daha.
Az daha gelsin.
Fısfıs yağ var mı?
Taşmasın abi.
Ya sona geldi.
Tamam. Şey, Halil abi.
Heh.
Taşmadın mı?
Az daha gelmesi lazım. Çok az. Biraz daha gelmesi.
Şey sanki geniş böyle. Şuraya şuradan yan vursak ne olur?
Allah Allah.
Düzlemedim bunu. Bu düzlemedi mi?
Yok.
Ver abi kendini.
Penseli abi bir şey, şey yapmasan düzelir.
Yeter mi Akif abi?
Şuraya bir sallayalım mı?
Bir ver bakayım. Tamam geldi geldi. Geldi.
Tut abi bunu.
Allah Allah.
Hah.
Ver bakayım abi.
Onu az bir şey.
Şunun boyası yeni ya. Şey boyadan dolayı.
Ya ondan ya onun üstünde, onun üstündeki
Evet, onu yani yeni olduğu için bir de şey onda da var.
Yo,
boya.
Onda da var.
boyayla alakalı. Boya, boya doldurmuş.
Yok yok, uzun süre şey olmuş değil, boya yapışmış yani.
Boya yapışmış. Gördün mü?
Orada bir şey anlatacaktın sanki.
Evet.
Bu yaslandığı yer değil mi?
Ana, Anarya'da kalkmıyor.
Boşta kalkmıyor.
Bak anar, Anarya'da kalkmıyor abi.
Anarya'da kalkmıyor. Bo boşta da kalkmıyor.
Bak boşa aldım.
Boşta kalkıyor.
Boşta mı kalkmıyor? Birinci
Boşta kalkıyor.
Anarya'da kalkmayacak.
viteste kaldırıyorlar.
İleri viteste de kalkar, boşta da kalkar. Anarya'da kalkmaz. Her çıt sesini duyduğun zaman motor bir kademe, bir kademe çıkar bak.
Bir şeye hadi.
Bir kademe çıkar. Tamam. Şimdi şöyle bir durum var. Bu teknenin içinde ben e, kıyıya yanaşacağım zaman bu sap teknenin içine çarpar.
Kaldır yukarı abi bunu.
Ha, ha,
Kaldırabilirsin abi.
Hı.
kalk, kalkıyor bu.
He.
Ama kalkıyor
Teknenin içine.
Tabii tabii.
mu?
Tam
Tabii kalkıyor.
E şimdi o zaman buradan çık, buradan
kalkıyor kalkıyor.
Şimdi
Tabii buradan,
yatıracağım.
kaldırabilirsin, evet.
buradan kaldıracaksın abi. Direktmen bir seferde kaldırırsan eğer bak. En tepeye gelir kalır.
Teknedeyken çok hafif oluyor abi.
Ha.
Teknedeyken çok hafif. İstediğin kadar büyük motor olsun. Tek eline kaldırıyorsun.
Kalkıyor. En, en tepeye gelir kalır bu şekilde.
Şey sudan dolayı mı şey diyor?
Bir seferde kaldırırsan ama
Evet.
Kalkmıyor.
yavaş yavaş kaldırırsan bir şey göstereyim mesela abi.
Şey, e, destek alıyorsun yukarıdansın.
Tam kaldırıp dik etmemen için bak.
He, doğru doğru.
Üçüncü çıtı duydun ya.
Çok büyük ama ya.
Duydum.
İkinci çıt yok.
Öyle gibi geliyor da çok büyük değil
Yani
İkinci çıtta motor direkt aşağı gelir.
yani.
o şey gibi yani öbür ufak motordan sonra bu şeye benziyor.
Evet, çıktan sonra.
<laughs>
Aynen.
Üçüncü çıtı duydun. Bak.
İkincisi duydum, tam kaldırıyorum.
İki, ikinci çıttan sonra tekrar aşağıya düşer motor.
Ha, düşüyor ha. Onu o çıtı yapmadan tam çekmem lazım.
Aynen.
Çek yap gibi.
Ama ben sana
Bir de bunu taşırken sağa sola bir tarafa yatıp taşıyın diyorlar.
İndirirken motoru motoru böyle indirirken hard diye indirmeyeceksin abi.
Hangi tarafa yatmamız gerekiyor?
Şu tarafa doğru yatıracaksın abi.
Taşırken hani yatık olacak.
Kol tarafına bak, şurada izler var.
Kolun olduğu tarafa doğru.
Kolun olduğu tarafa doğru. Şurada zaten takıcıları var.
Tamam.
Yere yaslama takıcıları var.
Eline sağlık abi.
Var mı artık abi soracağım başka?
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.